Ezik miyiz biz?
Eziksiniz.
Takımda herkes challenger lan ben hariç. Ne güzel takımı var. Kendimi şey gibi hissettim.
Maşallah.
Allah'ın çenesi bir durmadı. Vallahi doğru ha.
Oo sen beni bilemedin, imajını giremedin, kendini göremedin, insan
Sabahtan beri bir şeyler anlatıyor adam. Başım ağrıdı la, sus biraz. Kamera mı açtık?
Don Arts. Late invade atalım hadi. Seri bir late invade istiyorum takım arkadaşlarımdan.
Kamera açıyorum ben.
Açamazsın ki.
Niye?
Şeye bağlı değil mi şu an? O Riot'a. Düzelttin mi onu?
Buranın adı neydi lan video?
İyi. Bakayım. İyi. Ne oluyor lan? Ha bende chatler kapalı.
Şey, LDLC'nin koçu.
Ne alaka lan?
LDLC'nin
Chatler kapalıydı hani. Ne yazmış bakayım?
TeamSpeak mi girdik ya?
Fatih sussun artık Fatih Can'ı alın.
Bu arada TeamSpeak girdik.
Ha Fatih.
TS gelin TS şey yapıyor. Sesler laglı geliyor. Ama sesler laglı geldiğini bilmiyordum ki. Delaylı mı geliyor dedim. Oğlum bu niye buradan başlıyor? TS'ye gel bakayım. Oğlum TS'ye gelsenize. TS'ye gelmiyorsunuz galiba. Oo ne yaptın lan? Sen nere... Uy. Sen mantra Q'yu nereye attın? Fırla şunları, kaçma. Kanka bu nasıl karma oyunu iş Allah aşkına. Vallahi oynamayacağım ha. Vallahi oynamayacağım ha. Kes onu da kes. Dur. Oo.
Nasıl oynayış lan? Sana bir daha karma marma yok bu arada. Gelme bota gelme lütfen bota gelme.
Yanındaki AD carry'den
Gel gel karşı buraya gel.
Gel tapa gel, tapa dive'a
nefret ediyorum.
Gel Tapscale'da olay çıkacak.
gel.
Karşı aynen geliyorum.
Lütfen bota gelme.
Sus lan artık.
Güven o top side.
Benim psikolojim bozulmuş ya.
Berk gel.
Ne?
Tapa dive'a gel kanka.
Çok konuşuyoruz.
Mantra Q falan neydi öyle?
Fazla konuşuyoruz.
Güven burada, güven burada.
Bakayım. Fazla konuşuyoruz.
Tam niye 4 level oğlum? Mid'den kaç XP aldı bu?
Gelme Farfetch'im. Bence gelmemesi daha iyi olur.
Beni kes.
Aha bak Vlad da geliyor. Her şey var Vlad'da. Vlad'a bak, Vlad'a bak. Her şey var ona göre.
Shield 1, Shield 1. Flash yok mu oğlum? Dalsanıza. Ezikler.
Bende flash yok kanka.
Ay.
Lan support gelsene şuraya.
Sola kill attım oğlum, daha ne istiyorsun?
Lane'e gelme dedin.
<laughs>
Allah kahretsin seni ya.
Haklı.
Abi fokusum dağılıyor benim ya.
Haklı değil miyim?
Haklı değil mi?
Bence haklıyım. AD carry'm ne dediyse onu uyguluyorum.
Haklısın kanka.
Abi Scuttle gitti.
Teşekkürler. Top scuttle'ı kazandırdım takım arkadaşlarıma.
Zaten almıştım.
Sus artık ya.
Ne kanka?
Şarkı açayım ya.
Ben yanında değilken daha iyi oynuyorsun oyunu bu arada.
Evet çünkü senin gibi abuk subuk hareketler yapan adam yok yanımda.
Ben yayının yanındayken Q'ları kaçırıyorsun.
Ne alakası var?
Sonra double kill alıyor Kai'Sa.
Adama öldüm. Adama flash kes şunu.
Lan oyunum dondu. Benim bilgisayar dondu. Geldi.
Aa ben 3 level değilmişim lan.
Vur lan.
Ben öleceğim ben az sonra.
Tamam.
Ben az sonra ölebilirim.
Diğerini de hazırlıyorum ben sana.
Warning.
Zınk!
Bir şeyler oluyor.
Ah be çalamadım.
Şuna bak ya, ne yapıyor bu?
Daha kötü oynuyorsun oyunu ya.
Zaten geldi.
Ama bu
Bizim mid niye Diamond bir adama 1v1'de ölüyor?
can gibi diyor.
Oha.
Adam asist almadı lan şey güven.
Güven asist almasın diye koşup öldüm. Ya.
Anlar el kaldırsın.
Allah kayıt var. Gösterebilirim.
Kayıt nerede var kanka?
Oyun sonu göster.
Değil mi benim hatam?
Nun oyunuydu.
Oğuzkan yeter artık ya.
Kurdu almamalı mı?
Artık değilken tükürükleri şey oldu ya.
Ya niye Janna tapta ya? Gelip base'imi mi bozacak?
Ben
Support diff mi oldu oyun?
Turbo Chemtank mı alsam?
Sadece support mu?
Oldu gibi.
Alayım mı Chemtech Profi Şifrere?
Al. Vlad var.
Diamond 4'müş lan Yorick.
Ulan 0-2.
Adam iyi oynuyor.
Adam iyi ama baya.
Yeri koştu geldi.
Kasedin.
Düşünsene Anıl maçta bak bak. Kariyere bak. Adam bir ay önce Showmaker'ı solo kill'liyordu.
Ha bu ne? Ha bu ne?
Diamond 4'e ölüyor.
Ya sonra anlıyor musun halim lan?
Kes bunu.
Can'la mis.
Adam güvenle nasıl?
Kanka Can klasik Can da yani. Ben basarım ben
Ayva.
Kanka ama
bunu.
Ama yani ben de güvene karşı
kanka tap oyun bitti tapta ya. Neyse gidin tamam.
Midkit abone olmuş.
Ayva geliyorum.
Hoş geldin. Bakalım.
Doguz.
Sonra resim yap.
Midkit.
Ha şunu dive'la artık. Flash yok, ne yapıyorsun?
Okey geç.
Duruyor la bu.
Bak ne yapıyor oğlum? Flash yok.
Gel biz seninle yolculuğa çıkalım ya.
Yargılayayım mı hemen?
Yargıla ya, ne yapıyorsun oğlum?
Bu ne?
Biz Oğuzkan'la yolculuğa çıktık.
Gizli yolcu.
Senin flash'ı var mı? Söyle bakayım.
Vardır herhalde ya. Hiç bakmadım ki.
Aha. Gevşeye bak ne yapıyor.
Yok geliyor.
Yoruya bakın.
Aha.
Ben bottayım, gelmiyorum ha.
Aha oyunum kasıyor.
Benim de mi FPS düşüyor ya?
Tık diye soktum şuraya.
Denedik mi?
Olabilir kanka.
Kaldır.
Exhaust'um var ona.
Bak.
Vurun artık şu adama. Aa.
Aa.
Ya ben...
O adam ölmüyor mü gerçekten?
Aa, keselim onu lan.
Bota gel.
Oğlum.
Değil mi? Yörük niye 6 level?
Bu fena midgan var.
Ben geliyorum can. Aa ölme lan. Bana yardım var mı?
Mantra var.
Gel gel oynarız burayı. Yavaş yavaş oynarız burayı.
Ha low adam. 1 HP. Ha.
Bana bak, bana bak, bana bak.
Okey 6 ulti level oynama.
Altı ultisi var. Yok keser bir canı var oğlum adamın. Yardım et lan.
Kanka nasıl yardım edeyim? İçine mi gireyim ben de ultisinin?
Gir içine.
Ya Oğuzkan sus artık ya.
Geldim geldim.
Git kes, git kes, git kes. Gel şuradan, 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 şuradan.
Kai'Sa'nın heal'ı yok, git kes.
Ben şuradan bekliyorum. Bir tık bekleseydim. Öleceksin, öleceksin ki.
Burada burada burada.
Ben öldüm sanırım ya.
Oy.
Sen ne öldün? Yanlara. Bir izledim ama Words.
Fena bir bitti ya.
Kanka ooo.
O bitti bitti zaten oyun ya.
Kaybettim. Berk milyonu öldü.
Cidden kayıp mı edeceğiz oyunu beyler?
Yok yok, hayır hayır.
Kendimize yani şey görüyor musunuz bunu?
Oynadığım çarın farkında mısın?
Arkadaşlar.
Bir de build'ime bak.
Ya, Janna mid'e mi koşuyor yine ya?
Blue'umuzu alacak adam. Şurada aynen Janna mid.
Ben geliyorum, orada savaşalım ya.
Ha Janna burada lan. Blue'ya ward attı Janna. Ha Janna burada çimende base atıyor.
Bozsana.
Bozdum. Aa bu arada jungle deep oldum ben.
Geldim geldim geldim.
Geliyorum, ben de geliyorum.
Niye kaçıyorsun?
O kadar atlayacak ki oradan.
Sen niye kaçtın?
Janna'ya bak. Ben kaçmadım. Janna Q... Aa öldüm ben.
Ben clear aç.
Ben de öldüm ya oyun.
Niye ben de gelmiyorsun?
Trollüyorum.
Aa cidden.
Neyse bu ikisinin flash'ı yok.
Oo.
Ben clear açacağım yoksa kaybedeceğiz oyunu.
How can you lose?
Ben... Ah Anıl ya.
Cidden. E ben ne yaptım oğlum? Taşımaya çalışıyorum lan.
Kendi sesimi duyuyorum habire. Tilt oldum. Sesini eksi 1500 yaptım.
Benim fokus gitti zaten.
Evet. Ama orada gelsen ikisini de kesiyorduk. İkisi de üstüme flash attı
Ha.
Başta saldırsan kesecektik zaten.
işte. Lan nasıl saldırayım? İçine girip adama lifesteal mi vereyim Q'suyla?
Guys, guys.
Ben tartışmak istemiyorum
It's okay guys.
Ben
insanların önünde.
Kassadin oynayalım arkadaşlar. Sakin olsanız abi.
Gwen'in nasıl çalıştığını bilmiyorsun sanırım ya.
Dakika 50'de ben de oyun. Evet.
Çalışıyormuş gibi.
İzle şampiyon tanıtımını.
<laughs>
Anladım abi.
Lifesteal yapıyor Conqueror bu arada, haberin olsun.
Ha geliyorum.
Aa, gel kanka Philips'e.
Ya da gel şu ormana girelim ya.
Flashları yok Anıl Bey.
Oğlum bu adam full build oldu.
Bana blue mu vereceksin? Bana blue mu vereceksin?
Blue salsana bana. Aa. Kes kes blue blue blue.
Abi. Gel bir yürü.
Kese kese kese.
El Yorick de gelecek.
Al şu plate artık ya.
Ben de geldim.
Artık ya.
Ha ultisini kullandı.
Ne gördün
Vallahi sinir oldum ha.
Ölme ölme ölme.
Kanka poke atacağım, atmıyorum plate alacaksın diye.
Öldün mü?
Evet.
Ya. Yörük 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 yörük.
Kesebiliyor musun?
Oraya dalın ya, alın onu shut'tan.
Kanka adam seni <laughs> cage aldı.
Bot lane gelebilir. Çok şey. Okey, gelmiyor.
O Yorick güçlü lan bu arada.
Çıkın çıkın, şey de geliyor galiba.
Trinity Force falan bitirmiş.
Ha?
Tamam full büyük.
Oğlum niye geldin?
Oo.
O Yorick niye o kadar güçlü?
Adam.
Ah.
Ha öldürmüşler lan.
Tamam kassenin var mı?
Sakin ol lan.
Oo. Kanka.
Ne oldu oğlum ya?
Buraya daimay bir şey var mı beyler?
Yok ben scale oluyorum ben. Tapta.
Sen ne diyorsun ya? Gör bunları Tufan.
Bu pink ne lan?
Pink mi var?
Girdi ama. Bu ne tipi attı bu çocuk?
Şaşırdık mı?
Enemy jungle right here.
Ultisi yok onun ha.
Buraya bir şey yok mu?
Sen bir midi mi tuttun ya?
Dive attık.
Buraya dive atabiliriz bence.
Canla 5 level hala.
Sen de 5 yıldızsın.
Bekleyin mi? Bekleyin. Yavaş oynayın.
Hoş oyunu.
Vurmuyorsun herhalde adamlara.
Ben arkasında oranın.
Ya.
Gel gel, shield var. Oo, sen niye kaçıyorsun? Wow.
Of, ben mute'layacağım senin sesini.
Ultisi yok, ultisi yok.
Ağır uyuz oldum şu anda cidden.
Sen niye kaçtın ki orada?
Ben ağır uyuz oldum sana, mute'luyorum seni.
Olur.
İyi yemişsin sen.
Adam biraz fazla güçlü. Adam
Neredesin sen? Mute.
Öldürüyorduk bu arada. Sen niye o kadar korktun ki? Shield var diyorum, yanına geliyorum.
Fine. Tek mute koydum ben yani.
İyi ki kasetini oynamışım lan bu oyunu.
<laughs>
Oyuncu değişikliği yapabiliyor muyuz diğer maçlar için?
Fatih mı alacağız?
Vallahi Fatih Can varsa alabilirim. Ben okeyim ona.
Fatih Can bana yazmıştı gelebilir.
Olur. Olur. Olsun gelsin.
Çok, çok geç.
Değişiklik yapabiliyorsak.
Çok geç ama.
Okey.
Helal
Bir şey yok.
Helal çağırın çabuk. Geldim.
Terim mide mi yürüdün ya?
Kanka ben 11 level olacağım.
Tamam bunu keselim. Flash yok.
Sonra.
İyi ki Kassadin pikletmişim ya.
Vallahi iki kasetin oynadım.
Kazanabileceğiz mi ki kasetinde?
Evet ben oyunu taşıyorum.
Ama baksana ya.
Ben emin değilim bu durumda.
Aldım kuleyi.
Sen benim kasetime güvenmiyorsun ki.
Flash yok.
Sen kendine güvenmiyorsun çünkü. Ama şimdi güvendin ya, okey.
O Holyphoenix yeah Holyphoenix.
Tamam çıkın çıkın.
Baksana. Geldim fighting. Fighting. Wrong side. Last soldier.
Ve yardım var mı?
Last soldier durumun nasıl?
Shift mi? Koru lan beni. Helal.
Geldim Berk. Berk.
Güven geliyor şuradan galiba.
Ben base alıyorum ben. Oh.
Berk koş.
Attım lan arkalarına.
Ben base alacağım. Base alacağım ben.
Buraya girdik mi ya? O tarafa değil.
Ben base'ledim.
Güvene güvene güvene. Güvene bak.
Kayısa da geliyor. Gördünüz burada.
Ben yürümüyorum. Kayısa geliyor. Hala geliyor.
Nice.
Build ne lan Janna'nın? Oğlum adam full build olmuş.
Canlı neden öyle harbiden?
Allah beyler bu oyun çok zor söyleyeyim ben.
Adam her yere koştu bile ya.
Zor değil ya. Ben bu oyunu taşırım. Bu oyun bende arkadaşlar. Rahat olsanıza.
İnşallah.
Berk niye mute'lu?
Bak kasetime güven. Build'ime bak bir de. You know this build?
Tap'tan şey yetişebilecek miyim tapa ya?
Yetişirsin ya.
Berk kendini susturmuş.
Neden?
Ben de koşsana şu tapa.
Ben midden bilet alıyorum.
Berk diyor beyler galiba kaybedeceğiz ya.
Flash yok.
<laughs> Kuş kuş ölüyor mu?
Galiba kaybediyoruz. Tek ölüyor ha. Serin yardım et Serin.
Neye?
Kanka adam full kuleye aldı ya.
Ha, gelsene buraya. Kayısı'yı kes.
Yok yok, ben kule alıyorum. Kule alıyorum. Rahat rahat geliyor.
Emin misin?
Ben keseceğim Kayısı'yı.
Shutdown falan.
Shutdown var.
Ulti yok bekliyorum ben burada. Canan'ın da var bunun da var.
Ha.
Ward'u var.
Karma buraya gel Karma.
I am spotted.
Ama ward'u yok.
Bak buna.
Geliyorlar size.
Var mı?
Yok ultisi yok ultisi yok. Bir flash attı.
That's a fuck boy.
Janna faker I guess.
<laughs>
Adam fake çıktı gel.
Kaybedersek gerçekten işte o zaman asıl olay kopar yani.
Vallahi kavga çıkarırım ha ben. Bak şuna.
Loser bracket yok mu ya?
Var da yani o birinci olamıyor yine ne olursa olsun.
Para kutuyu alamıyor.
Harbi mi?
Evet, kutuyu alamıyor.
Tamam o zaman ben ciddi kasetime.
Diving, diving, diving. Şair de sen Gwen'e mi verdin? Nice. Gwen burada.
Ben bir kan veriyorum şimdi.
Gwen'e baksanıza.
Öldük mü? Ben manam yok benim.
Janna'nın flash'ı yok.
Bakın ilk.
Oğuz yok etti oraya galiba.
Helal Oğuz. Oğuz oynadı orayı ya. Oyunu kazandığımız nokta burasıydı bu arada.
Oğlum.
Evet. Kritik hamleyi yaptım yine.
O zaman ben oynamama gerek yok şu an.
Kazandıran hamle diyorum ben bu tarz olaylara.
Çocuk bir kayıp. Dikkat edin şeye.
Ben
Yalnız Berk mutluyken daha iyi oynamaya başladık bir anda. Niye öyle oldu?
Öyle oğlum adam bomboş konuşuyor niye vurmadın falan filan delirmiş kafayı yemiş ya.
Berk lütfen sesini aç.
Mikrofon aldık adam psikolojisi bozuldu mikrofon aldığım için.
Derin gel.
Blue mu?
<laughs> Delirdi mikrofon aldım.
Ha kaç bana doğru kaç.
Berk.
Ben ne yapıyorsun?
Berk.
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 Uyan artık.
Burada bekledik mi ya?
Olur da.
Gel bakayım.
Geldim, ben de geldim.
Diyorum.
Flash'ı geldi mi acaba?
Bana
Bilmiyorum.
Doğru iyi.
1v1'de kesiyor lan beni.
O Janna faker bu arada, dikkat et.
Canı niye bu kadar iyi? Adama 4 tane bana attık adam taşıyor yine.
Lan bana Vice Seraphine ban yazdı.
Lan hala geliyor bu.
Ölmüyor ki.
Öldüm.
Ne ya?
<laughs> Yardım et, yardım et.
Solo kill mi atıyor?
<laughs> Solo kill atıyor. Flash attım bir de.
Flash yok.
Yardım et.
Yardım et, yardım et. Aa!
Bu ne oğlum ya? İğrenç herif seni.
Red'i mi almış lan?
Ha.
Nasıl?
Sesi gitti galiba.
Neyse base atıyorum.
Ya senin niye Ignite'la oynuyor?
Orfan.
Bu build'in dikkatini çekmedim hiç.
Ha? Aha?
Demeyiz kanka, adam Kanuni Sultan Süleyman yani.
Oğlum adam build olmuş lan.
Evet oğlum.
Ulti geliyor. Ben mid'e geliyorum. Oy.
Adam faker ama.
Öyle değil mi? Cidden iyi bu arada.
Gel gel, Ignite'ım var ya, bence keseriz.
Öldü.
Dört mü kanka?
Bence var.
Ya. Ölmüşsün.
Öyle gerekti.
Hayat yordu mu kanka?
Yordu yordu.
Senin MR alman lazım değil mi lan?
Ben mi? Alacağım.
Ne alacağım?
Diyorum şu an düşünme aşaması. Ne alayım?
Ne alınıyor ki? Ne iş mi?
Yo. Yani. MR almam belki ama lazım gibi.
MR bence alman gerekiyor.
İdeal veren bir MR item var mı?
Geliyorum buna ben de. Ya dikkat edelim.
Tamam, Spirit Visage alacağım. Item buldum. Bu adam bir şey almış.
Yörük oyun taşımaz değil mi?
Yok yok. Bu arada adam kuleleri bir saniyede alıyor.
Evet.
Just saying.
Okey mi?
Yani bir boş durursa oyun bitebilir.
Dikkat edelim.
Ölüyoruz, ölüyoruz, ölüyoruz.
Ölmeyin. Adamlar ejder falan da almış bu arada.
Bunu keselim, bunu kes.
Koşuyorum ben.
Ne yapıyor bu?
Koşuyorum ben.
Berk bizi duyuyorsan şu at.
Tamam şunu kes şunu.
KS'ye bak.
Buna bakıyorum ben Güven'e.
Ben savaşamıyorum.
Oraya bakmıyoruz yani.
Sanki.
Bu hikayede yanan ben oldum. Ya ama ha kill aldım.
Kime FF verdi? Hayır hayır.
Ne oldu ya öyle? Kim FF veriyor?
Berk.
Gözükmüyor ki. Kimin FF verdi neden gözükmüyor?
Berk verdi. Başka kim verecek?
Oo.
Oğlum canlıya bak, bir de can fırlıyor ya.
Danla Faker.
Kanka senin kasetin niye TFT kasetin gibi o itemlar ne?
Kanka öldür şunları.
Bir.
Oo. Öldü o belki.
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Geliyorum ben, tipi açacağım arkada.
Büyük.
Kovala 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 kovala.
Ben yavaş yavaş oynuyorum.
Bana.
Kanka bu Janna
Kovala kovala kovala. Sonsuza kadar kovala.
Yakalayın. Flash yok mu benim? Soner. Sende orası.
benim manam bitti.
Bu arada Berk
Ha?
o kusacağım.
Oğlum bu ne?
Kanka ya.
Ama canı inmedi çocuğun. Kalkana bak verdi.
Berk konuşmazsa kaybedeceğiz bu arada ve kutu boşa gidecek.
FF. Ha?
Bence konuşsa da kaybediyoruz.
Adam Ignite de attı ha.
Neyse bak siz savaşmayın, ben site'da 16 olayım. Kazanabiliriz.
Abi hani Karmazinzar çok güçlüydü.
Corner. Ne?
Karmazinzar çok güçlüydü. Berk beni bufflamıyor ki.
Aa,
Gel buraya.
Ya. Oyunu belki Sida'dan kazanırız.
Berk gel gel.
Sida oynayalım Sida.
ben gidiyorum taptan. Sen neden 11 levelsin lan Soner?
Allah herkes kaybetmeye girmiş bu Clash'ı, anlamadım ki.
Evet.
Ben siz taşırsınız diye Nunu oynayacaktım da.
Ben taşıyordum da bir yere kadar.
<laughs> Nereye kadar?
O Janna Genge oyunu bitirdi ya.
Canlı topa kadar ben.
Dakika 3'e kadar Soner taşıdı, gerisi bizde.
<laughs> Eline sağlık Soner.
Vallahi Janna ya bir
The fighting. Ne iş var? Vlad ölü.
Geliyorum.
Gel gel bekle gel.
Yorick botta ya. Bu Yorick beni oğlum Yorick büyük oldu Yorick.
Şu Jana'yı falan girelim. Devam et, devam et, devam et. Geliyorum.
Yorick beni seçmiş.
Hadi lan zıpla. Onu bir şey yap.
I'm bir
Ölme ölme.
Kes bunları Neş. Kes bunları Neş. Helal oldu.
Güzel. Konuş konuş konuş.
Ben Blue alacağım bu arada.
Bu arada Fiora ne yaptı?
Fiora deniyor tutmayı.
Fight'ı tutamaz ki yoruyor. Tutamaz yoruyor. İmkanı yok.
Yorick item bende bu arada sonra.
Şeyi vurman gerekiyor galiba kasada.
Şu şey lazım, bana lazım.
Çocuk tipi atacak galiba.
Bunu yapamayacağız bu arada.
Yaparız ya.
Güven gelecek.
Akmasalar bende.
Nerede güven?
Oyunu ben tutacağım.
Bence botta adam.
Çocuk tipi atıyor galiba. Nerede?
Sana bitirsene de şunu. Ben vurun yalvarırım.
Güven arıyorum.
Yok oğlum da ben yok.
Ben MR mı alayım ya sizce?
O iki o.
Ben bot.
Gördün mü Smite'ın güzelliğini?
Güzeldi güzeldi.
Ben almalı mı?
Ben kaçacağım ya.
Şey güven diyorum ya. MR alayım mı ben?
MR al bence. Güven tek atıyor.
Mav alayım mı mesela?
Hiç izlemişler.
Mav'dan emin değil. Al.
Ne var ki başka MR aşağısı yok oğlum.
Ezreal evet, Mav al. Sen de Spirit al.
Olabilir bu arada ya.
Ha?
Direkt çıkıyor vardı, ölmeyin.
Ölmeyin mi?
Ben de Drake salalım geliyorum ya Togi.
Mav alacağım ben ya.
Ölmeyin mi? Dayanamıyorum.
Geldim.
Oo! Geldi, güven geliyor.
Var mı anti heal'ımız?
Kanka onu kesebiliyoruz mu ya?
Ateş et. Berk sen niye öldün?
Yok kanka o ölmez ki.
Öldü.
Nasıl öldü lan?
Neyse objektif yapayım ben bari siz oyun.
Berk bir şey öldü. Tank Profiler.
<laughs> Petrified.
Hadi Togi. DJ'yi alman lazım ama. Tornado kafana gelsin de.
Yok be. 1600 gold olsun base atacağım ya.
Ben Wit's End'i alacağım.
Çok lag var bu arada bende. Sizde de var mı?
Evet, niye öyle?
Evet.
<laughs>
Base atalım base.
Dert issues.
Kanka bu niye gidiyor ya?
Ne zamanda Gökçe demenizi beklerdim ama.
Bak Yorick buradaydı. Bak geliyor galiba yavaş yavaş.
Gelsin kanka.
Anti-heal mı almak lazım?
Var ya.
Bana 200 gold lazım ya. Rabadon bitiyor.
Ben nereden split'e gitsem?
Rabadon bitiyor benim.
Bir kazanmıyor mu seni?
Deneyeceğim.
Şu bot scuttle'ı bana sal.
Ben kazanabilirim yani, deneyeceğim.
Ben 16 oldum bu arada.
Bakalım kesebilecek miyim hadi.
Geliyorum Oğuz. Bana bak. Ölme lan.
Çocuk kayboldu.
Orada kim var?
Aa!
Geliyorum geliyorum.
TP atıyor olabilir bir yerde, dikkat edin.
Başka kim var orada?
Janna Faker bu arada.
Yorick Morik nerede lan?
Phase attım ben Rabadon bitti.
Şu anda kim cidden?
LDLC'nin koçu.
O kim?
LDLC'nin koçu.
Niye bu koç olmamalı? Support olmalıymış.
Normalde mid main ya. Grandmaster 450 puan.
Bir deneyelim ya bakalım.
Tamam.
Ay 500 puan pardon.
Bu build'i sevmedim ya.
Bence fena boş bir build.
Heavy Frost daha iyi.
Bence hepsi armorken falan o çok iyi.
Neyi?
Ha, karşıda AD vuran yok ki abi. Niye Frozen?
Midden alsan iyi değil mi?
Denemek için.
Ama AD yok ki yani. Ne deniyor?
Ne yazıyor bu ya?
<laughs> Ben burada çivi açacağım.
Bende chat kapalı, ne yazıyor?
Ya Fatih Can'ın sözleri bu ya. Bloklu adamlara vurmaya benzemez diyor. Bize vurmak.
İle adamları?
Ya benim bir esprim var böyle. Zayıf rakiplere diyorum. CS'deki Glock'lu adamlar var ya.
Ha, okey okey.
Diyor.
İki deniyorum.
Umarım ölmezsin.
Oyunun kaderi burada belli olacak. Tamam.
Çok bir deneme değil de sanki şey gibi. Geçtim.
Öyle oldu. Evet.
15 kilim var yani. Ne yapabilirdi ki o sana?
Ya ne bileyim bana item falan.
Red gitmiş ya.
Ben bir blue alayım.
Hayır hayır, vallahi ellerini şey yaparım.
<clears throat>
Sen skin denemek için aldın o çarı.
O ben bu arada yok ediyordum.
Aynen kanka.
3'e kadar mı?
<laughs>
Canına bir move attı.
Oy adam Berke ne salladı. Dedim ki Jan'dan ne kadar iyi dedim. Dedi ki o da support rolü sadece dedi.
Uy.
Berke bir gönderme. Hadi. Aha.
Ha, ne yapıyor bu?
25 dakika oldu.
Oh!
Geliyorum ben de geliyorum ben de geliyorum.
Ya bana ihtiyacınız yok mu?
Abi bir şeyler oluyor ama.
Ya bu ne kanser?
Geliyorum geliyorum.
Oy, bir şeyler yaptı. E ben siz yendiniz.
Hayır. Ölsün ölsün.
Takım sonradan açıldı ya.
Bana gerek yok.
Çok güçlü harbiden ya Zinza.
Ama siz de güçlenmişsiniz.
Ya.
Bu oyun?
Olabilir. Seren gelmek isterse ama.
Yeter ya yeter.
Gidelim mi?
Ben
Bence bir tur daha oynayalım. Ben bir oynamak istiyorum biraz. Yeni 16 oldum. Neyse dur.
Gerçi bitmeyebilir bu arada ya. Bitti bitti vur.
Vurma vurma vurma.
Vur vur.
Hayır.
Bitmiyor ki zaten.
Bilmiyorum ki.
Trollüyor ama ya.
Hayır, biraz daha mısın ya? Yeni 16 oldum.
3 saniye ultim geliyor, döneceğiz. Heh, döndük.
Lan buna bak. Abi böyle bir atlayış mı?
Varmış.
Canlı güçlü mü?
Hadi Kassadin. Penta sal, penta sal. Penta salın. Penta salın kardeşime.
One shot attı lan.
Al onu. İşte bu be.
Skoruma bakın, skoruma bakın.
5 5.
Skorum çok iyi değil mi?
Biz bugün niye Kassadin almadık ya?
Kazanmak için.
Bu
Sana ne oldu sana?
Berk fena üzgün. Ben sevinmedim bu arada.
Oğlum Berk bilmiyorum çok.
Keşke kaybetseydik.